Merhaba arkadaşlar. Ben Porçay. Ama insanlar genelde bana çakma Filthy Frank der. Hey pembe adam! <gasps>
Porçay, Porçay, Porçay.
Geçen hafta size ölmeden önce söyleyeceğiniz son söz ne diye sormuştum. İşte cevaplarınız. Gecenin bu saatinde kim gelmiş olabilir ki? Before I go, I just wanna tell you you are fantastic. Absolutely fantastic. And you know what? So was I. Ben ölüyorum. I will be Hokage datte bayo. Arkadaşlar ben böyle ölüyorum ama bir like atarsanız çok makbule geç. Hesoyam. Haram olsun. Feministler için ayrı oda var mı? Hurileri ayaklandırmasınlar. Arkadaşlar siz burada seks kölesi olarak pazarlanıyorsunuz. Yani bu hoşunuza gidiyor mu bilmiyorum ama burada kadının değeri düşürülüyor. Silah dolu mu kanka? Sarmamıştı zaten. Bu yeniyor mu? <laughs> Azrail'e mesaj attım gel beni al diye. O da bir saniye kapı çalıyor. Aşkım ne demek altı abin var? Mecidiyeköy. <laughs> Güzel fikir aslında. Mecidiyeköy'de gömü falan var sansınlar, uğraşsın dursun pezevenkler. Sarıkamış'ı bilerek yap. Kanka ben sollarım bu kamyonu. Saglaksatihli polk. Bu Burduri dilinden bir cümle. Arama geçmişini temizle. Nekrofil değilsin değil mi Oç? Mahmut abi senin çay borcunu yenge ödedi. <laughs> 20 derim. Babanız Sivas Spor. Şimdi sıra ölmüşlerinizde. Evladım beni karşıdan karşıya geçirir misin? Wasted. Ölüyorum galiba. Yukarıdan istediğim bir şey var mı? Çok duygusal ama ya. Olmadı bu. Bir dahakine artık. <laughs> Orada görüşürüz. Ya niye bu kadar depresif şeyler yazıyorsunuz? Ne oldu? Aşkım abin mi o?
Ya önce sen kapat.
Ne yapacaksın? Öldüreceğim. Aya bak, tıpkı kamyon farı gibi. Evet, bu videoya ayırdığımız vakit bu kadar. Haftaya güzel bir göreviniz var. Aranızdaki kazanovalara söylüyorum. Yoldan geçerken bir kız gördünüz. Aman Allah'ım ne kadar güzel. Ve o kızı 4 kelimeyle tavlamanız lazım. Cevaplarınızı aşağıya yazın. Haftaya görüşürüz.
Amına kodumun evladı.
Erkeklik organımla kalın bağırsağınızın girişine penetrasyon uygulatmayın lan bana.
Amına kodumun evladı.
Değil mi?
Amına kodumun evladı.
Değil mi? Dur annene veriyorum. Değil mi?
Amına kodumun evladı.
Değil mi?